Kardeşlerim, Ramazan'ı güzelleştiren, renklendiren, Ramazan'dan tad almamıza sebep olan en önemli nedenlerden biri de teravihtir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kim Allah'a iman ederek, ecrini Rabbinden bekleyerek Ramazan'ın kıyamını, teravihini yerine getirirse Allah onun bütün günahlarını affeder. Bir imamla birlikte namaz bitinceye kadar cemaatle teravih kılanın o gece bütün geceyi namaz kılmış gibi olur. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, dört gözle beklediğimiz Ramazan geldi çattı. Rabbimize hamdolsun. Ve şu an Ramazan içerisindeyiz. Kardeşlerim, 2020 ve 2021 yılları içerisinde maalesef Ramazan'ı hüzünlü ve buruk bir şekilde geçirdik. Çünkü teravihlerde camilere gidemiyordu. Halbuki Ramazan'a güzellik katan, heyecan katan, Ramazan'ı renklendiren ve neşelendiren, bir anlamda insanın enerjisini deşarj eden teravihlerdir. Bununla birlikte teravih, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem teravihle ilgili "Men kâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ teqaddeme min zenbih." Kim Allah'a iman ederek, ecrini Allah'tan bekleyerek, Rabbinin emrine boyun eğerek Ramazan'ın kıyamını yerine getirirse, yani teravihi yerine getirirse, Peygamberimiz öyle büyük bir müjde veriyor ki غُفِرَ لَهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِهِ. Allah onun geçmiş bütün günahlarını affediyor. Kardeşlerim, iman, Ramazan ve teravih. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunları birlikte zikrediyor. Öyleyse değerli kardeşlerim, Peygamberimiz gece namazı ki teravih de gece namazıdır, müminin şerefidir. Onu sıkıntılardan kurtarır, rızkını çoğaltır, hastalıklarını giderir, kıyamette ona nur olur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gece vakti camilere yürüyenleri tam bir nur ile müjdele dediği teravihlerimizi asla ve asla ihmal etmeyelim. Teravih ile Ramazanımızın güzelleştiğini, neşelendiğini, farklı bir heyecan geldiğini, mescitleri, Allah'ın evlerini teravihle imar ettiğimizi unutmayalım. Kardeşlerim, teravih için belli bir sayıyı illa de şu sayıyı kılacaksın diye bir şeyi insanlara dayatmayalım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 8 rekat kıldı, kıldırdı 3 gece. Sonra ümmetine farz olmasından korktuğundan dolayı Peygamberimiz herkes evinde kılsın dedi. Hazreti Ömer döneminde Hazreti Ömer insanların dağınık dağınık namaz kıldığını görünce, teravih kıldığını görünce Ubey ibn Ka'b'ın imamlığında 20 rekat olarak kıldırdı. İkisi de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinde var. Ama şunu unutmayalım ki bunun cemaatle kılınması daha faziletli, daha evladır. İbn-i Recep büyük alim şöyle diyor. Ramazan'da mümin için iki cihat bir arada oluyor.
Gündüz cihadı, gece cihadı. Gündüz cihadı sevdiklerinden, şehvetinden, istediklerinden aç kalmakla uzak durması, gece cihadıysa teravihle, kıyamul leyle, namazla ayakta durması. Bu ikisini yapan mümine Allah tam bir ecir verir. Kardeşlerim, cemaatle teravih kılmanın faziletlerinden birini sizlere aktarayım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, men kâme ma'al imami hatta yansarife kutibe lehu kıyamu leyletin. Kim imamla birlikte namaz bitinceye kadar, teravih bitinceye kadar onunla beraber olursa o gece bütün geceyi namaz kılmış gibi olmuş olur. O şekilde Allah ona ecir verir. Tirmizi'nin sahihinde geçen, Şeyh Elbani'nin tasih ettiği hadiste. Kardeşlerim, bundan daha ilginç ve daha müjdeli bir hadisi siz kardeşlerimle paylaşayım. Bir adam, Kuda'a kabilesinden bir adam Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme geliyor. Ya Resulallah diyor, ben kelime-i şehadet getirdim diyor. La ilahe illallah diyorum. Allah'tan başka ilah olmadığına, senin onun elçisi olduğuna iman ettim. 5 vakit namazımı kılıyorum diyor. Orucumu tutuyorum diyor. Sonra oruçtan sonra diyor ki ve teravihimi de kılıyorum. Ve sumtu ramadane ve kumtuhu. Ve teravihimi de kılıyorum diyor. Zekatımı da veriyorum diyor. Benim halim ne olur? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kim bu hal üzerine ölürse şehitlerden olur, sıddıklardan olur, iyilerden olur diyor. Onun için kardeşlerim, teravihimizi ihmal etmeyelim. Kim hızlı teravih kılıyor, böyle bir şey aramayalım. Güzel bir şekilde tadil-i erkana uyarak güzel bir teravih kılmaya gayret edelim inşallah. Rabbim teravihlerimizi kabul eylesin.